Oğulcan Engin ile olan ilişkisini noktalayan Ezgi Eyüboğlu, yeni bir aşka yelken açtı. Güzel oyuncu, sosyetik bir ismin kalbini çaldı. Candan İsmail Çarmıklı çiftinin oğulları iç mimar Kerim Çarmıklı ile birlikteliğe başladı. İkili, önceki gece bir mekanda samimi bir şekilde sabahladı. Eyüboğlu ve Çarmıklı daha sonra aynı arabayla oradan uzaklaştı. Eski eşinin yakın arkadaşı geçtiğimiz sene psikolog Zeynep Selvili'den boşanan Kerim Çarmıklı'nın Ezgi Eyüboğlu ile beraberliğinde şaşırtıcı detaylar ortaya çıktı. Güzel oyuncu ile Çarmıklı'nın eski eşi Zeynep Selvili'nin arkadaş olduğu öğrenildi. Kaynak bağlantısı, en son haber adblogtest.